Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Oyun oynayacağım. Ve arkadan geçen açtığım şarkıyı dinleyeceğim. Güzel şarkı çünkü. Beğeniyorum. Sesini biraz kısayım. Pro, take, a business, take on the dangerous thing in the world. Ha, geber. Ice cream, ice cream, given. Gerizekalı. Mimi voice, familiar so. Round and round, round, round. My tradition in my child we will come. Cooperation is a son of we welcome to the enemy. In my tradition, start up in your basement. Son we welcome to the enemy. Take on smile. Hangi? <coughs> Biraz hastayım, sorgulamıyorum. In my tradition, in my tradition, we will come in cooperation. Assassin wanna we welcome to the my tradition, in my tradition, down in your face. First one follow me, welcome to the enemy. Aa, finale kalmışız lan, çok iyi. You wanna me, what you wanna be. Ne yapıyor lan? Ananı sikeyim ya. Çok kötü oldu bu. Yalnız bir kişi olmuşuz. Bir kişi olunca bile seviniyorum. Şimdi sıfır kişiye düşmüşüz. Düşmemişiz. Evet, kötü oldu. Imagination, ima... Aa, ben oda, oyuna odaklanmayı unuttum lan bunun yüzünden. Dur. En bokta en kötü harita geldi ama. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Atlama. Geri zekalı. Mal ya. Arkadaşlar bakın böyle geliyorlar. Sonra cortluyorlar. Oo, şalkırı koyarsam yüksek ihtimalle cortlarım. Adam
Z N C.
senin G yazıyor. <laughs> Kontrol ben de en son banladığımda neler olduk gördük. <coughs> Neyse. Agam da olsa biriyle konuşabiliyorum. O güzel. Şimdi yayından çıkacak var ya bunu duyunca. Çünkü o yalnızlığımdan zevk alıyor. Abi niye Silgify'ın başka bir şey geliyor? Bak bu iyi ya. Tekrarlı şarkı çok iyi. Bak şimdi sıfır kişiye düşmemişiz.
U P.
Yo. Şey vardı sonunda gördüm.
Sigma K down down.
Tabii. <laughs> Tek şeyim var o da agam. Ice cream giving ice cream. Dur. <laughs> Gebereceğim. Yahu. Dur. Adam öldün. Üstünden gidin. Fark etmiyordu. İnsan bir etrafını kontrol eder. Round and round and round. In my tradition. Çok güzel ya şarkı.
S M P L sun da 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 da.
Dublaj yapacağım. Sen ne seviyorsun? Kanka sana bir video, sana bir şarkı önereceğim. Şey şu arkada dinlediğim şarkı çok güzel. Bir denesene, merak ediyorum tepkini. Arka planda açtı bir. Şey ya işte C G beşin en son attığı videoya bakarsan nasıl oh shit. Kendi evlat av. Dur bana atma. Atma. Şerefsiz ol. Abi ya. For you go, for you go, I'm not you on the world. No, no. Imagination, imagination, the welcome, rage. So, so the fun away, welcome to the fun. Imagination, imagination, I'm the poster down in your basement. So the follow me, welcome to the fun. İmkanım olsa şarkıyı değiştireceğim ama şarkıyı değiştirmek için PlayStation Spotify'ına girersem bir yayın kapanır. Birazdan şarkıyı kapatacağım. Yeni bir şarkı açacağım. O yüzden yayın kapandığı an yeni bir yayın açacağım. Haberiniz olsun. Ee, onu söyleyeyim. Yani geri gelebilirsiniz. Mal. Ha, ha, o da öyle. <coughs> Welcome to the enemy. My tradition. My Tamam mı Kardo? Şarkıyı bir tur daha dinleyeyim, sonra yeni yayın açmak zorunda kalıyorum. Bu aptal PlayStation'ın şunun özelliğinden dolayı. Dur. Bir saniye lan. Ee... <coughs> Şunu yapacağım. Hayır, yanlış koydum. Dur.
Aha tamam. Tam ihtiyacım olan blok. Evet, yine bunu buraya koydum. Aa tamam, iyi bir şey yaptım aslında. Adam da okuyor ya garibim. Çok iyiydi be. Şey, Kardo. Bir şey yazam. Diyor. Neyse, bir şey yazman gerek yok. Ben senin dinlediğini biliyorum. Aslında uyuyormuş böyle, dinlemiyormuş. Familiar sound. Right down, right down, right down. In my tradition, in my tradition will become a great. Oh, çok iyiydi. In my tradition, Mister Dan, in your best mood. On smile, he take him behind your eyes. Bu adam A F K lan. Değilmiş. Arkamı kollayayım. Dur. Düşmeyeyim. Oo, o ne lan? Ah. Ne abi, niye ya? Funny follow you, welcome to the family. Ya bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Acaba dur ortaya atacağım. Millet yapıyor, ben de deneyeceğim lan. Öleceğim büyük ihtimalle. Evet, öldüm. Hatta bak e, şey yapayım. E, bir beş dakika sürecek yayını geri açmam. Çünkü e, kendime bir şarkı listesi yapayım. Bence mantıklı fikir. Bir yatak gelseydi çok. In my sense will come in English. With some friends and follow why could the win me? Follow me, welcome to the... Aha. Selam. <laughs> Adam çok iyi düştü. Sıva çuvanla. Bak. Ben buradan vuramam. Mal. Tal arkadaşlar. Atlarım. Take name of you.
Ben niye öldüm lan az önce? Dur. Ee, şey. Arkadaşlar ben şimdi bir şey yapıp geliyorum. Sizden onay bekliyorum. Tam iki dakika bekleriz derseniz e, şey yapacağım. Bir chat'e yazın. Tamam, chatten bir şey yok. O zaman aa, size şunu söyleyeyim, ben bir e, yayını şarkı şey yapmak için kapatayım. E, geri